Verilen öncülde Allah'ın isim ve sıfatlarından hangisine değinilmemiş diye soruluyor. Birincisinde merhametli, daima affeden, günahlardan dilediğini affedip suçları bağışlayan. Affetmek, bağışlamak, Afuv ismiyle ilgili. Dolayısıyla buna yer vermiş. Sınırsız güç ve kuvvet sahibi, istediğini dilediği gibi yapmaya muktedir olan, gücü yeten. Şimdi gücü yetmesinden, her istediğini dilediği gibi yapmasından bahsediyorsa aklımıza ne gelecektir? Kadir gelecektir. Kadir, gücünün yetmesiyle ilgili. Dolayısıyla bundan bahsetti. En güzel şekilde ve surette yaratan, yoktan var eden. Şimdi yaratmak, var etmek tekvin sıfatıyla ilgili. Dolayısıyla buna da yer vermiş. Bir olan, eşi, benzeri ve ortağı olmayan. Bir olmak vahdaniyet, birlik. Dolayısıyla bundan bahsediyor. Kıdem ise başlangıcı olmayan. Şimdi bütün varlıkların bir başlangıcı var. Mesela insanın bir doğum tarihi var gibi. Ancak Allah için böyle bir şey yok. Yani başlangıcı olmayan demek. Dolayısıyla buna yer verilmemiş. Doğru cevabımız D seçeneği.